Buyurun.
Ee, şey, Müberra Hanım vardı, burada otururdu kendisi. Onu arıyorduk da.
Oho, buradan taşınalı çok oldu. Nereye gittiğini de bilmiyorum.
Ya, öyle mi? Teşekkür ederim.
Taşınmışlar.
Ne yapacağız şimdi?
Kim bizi doyuracak? Kim kuru fasulye pişirecek bize?
Çamaşırlarımızı kim yıkayacak?
İyi ki müşahede altına aldık kadını. Ciğerleri mahvolmuş, hiç tedavi görmemiş.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Ne oldu? Ne bu haliniz? Anladım. Bana kızıyorsunuz değil mi? Haklısınız. Sizleri de dertlerimle üzüyorum. Ama elimde değil ki. Ne yapsam bırakamıyorum şu içkiyi. İpek'i beyaz gelinlikler içinde gördüğüm gün... dünya durmuştu sanki. Bir daha da hiç dönmedi. Bütün umutlarım yıkıldı o an. İşte o andan sonra da yaşamadım hiç.
Üzme kendini abi.
Elde mi boncuk? Gecemde, gündüzümde, her nefes alışımda o vardı. Onsuz yaşamıyordum sanki. Çok, çok seviyordum onu.
Hala seviyorsun abi. O da seni seviyor. Hem de delicesine. Son nefesinde bile ismini sayıklıyor. İpek hasta abi. Çok hasta.
Erhan... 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 Canım sevgilim. Bir tanem benim. Erhan... Neredesin sevgilim? Neredesin? Seni çok seviyorum Erhan. Canımdan da çok. İnan ki senden başkası girmedi hayatıma. Senden başkasını sevmedim ben. Erhan... Sevgilim...
İpek! Ben geldim sevgilim bak.
Erhan... Sevgilim...
İpek!
Geleceğini biliyordum.